Kayıt. Merhabalar arkadaşlar. Hayatta Kal oynuyoruz. Tayfun, görüşürüz.
Merhaba. Ne yapıyoruz abi şimdi?
Kanka, şimdi ne yapalım biliyor musun?
Hı.
Maden.
Ney?
Maden, maden.
Maden. Ben belirliyorum yerimizi. Hazır mısın?
Tamam.
Gel.
Arkadaşlar biliyorsunuz ki obamızı kurduk şuraya. Neyse biz de buradan inelim. Tayfun Bey orada insin. <clears throat> Hazırlıksız iniyoruz Tayfun Bey. Neden öyle yapıyoruz? Yanımıza odun almamız.
Nasıl hazırlıksız?
Odun almamız lazım.
Odun ne yapacaksın? Ben göremiyorum.
Maden değil. <clears throat> Nasıl göremiyorsun?
Yani karanlık oldu şu an. Işık alabilir miyim?
Görmüyor musun ışığı?
Bir tane alabilir miyim?
Kar kara bir tane var.
Bir tane alabilir miyim?
Bir tane karanlık mı şu an? <laughs> Bak dur, ayarlara gir.
Bana ışık ver. Işık ver bana.
Oyun ayarları.
Yapmayacağım. Bana torç ver.
<laughs> Aa, yok vallahi yok. Neyse al.
Onu bana ver.
Ay pardon dur.
Torçu bana ver.
Al.
Hı.
Abi bak sağ elinde tut. Koyma bir yere.
Sağ elim nerede? Heh.
Heh, aydınlatıyor mu şu an?
Sol elimde şu an. Evet.
Aydınlatıyor değil mi etrafı?
Evet. Ama sol elimi aldım.
Tamam fark etmez.
Aa, <laughs> ver onu.
Koy. <laughs> Koy. Abi <laughs> Allah Allah.
<laughs> Sağ elim nerede benim?
Yanlış koydum. Sağ sol ya fark etmez.
Bizim ne bulmamız lazım?
Ne istersek. Ay Tayfun.
Heh. <laughs> Göre göre düştüm. Bir de.
<laughs> Ay hayır hayır ölürüm ölürüm.
Lan
Ben ölürüm bu akşam. Kimse tut. Aa! Tayfun yardım et.
neredesin ki? Heh,
Nasıl neredesin? Şey kovalıyor.
tamam.
Şey kovalıyor.
Ne? Yeşil adamlar. Ölüyorum.
Ne, öldün mü?
Hayır. Ölüyordum az daha.
<laughs> Gördüm bir pikselini gördüm oraya düşüşünü.
Ölmeden nasıl <laughs> geleceğim? Bir fikrim var mı?
Var. Bir dakika bekle. İnişini yavaşlatmam lazım.
Benim inişim mi?
Evet.
Buradan ha,
Ah! Ne vurdu lan? Hayır! Ben de öleceğim Tayfun.
ölme. İkna edici olduğumu düşünüyorum.
Evet. Of.
Şimdi buradan atlasam ölür müyüm?
Bilmiyorum ama ben bir kalbim.
Asıl soru bu.
Ben bir kalbim, bir kalbim, bir kalbim.
Bir şey diyeyim mi? Hiçbir şey olmaz bana burada.
Sol aşağıya bakalım arkadaşlar.
Bence.
Hesapladım.
Evet.
Bir tane daha torç alacağım.
Sen evdeki yatakların üstündeki torçları alıp geliyorsun değil mi?
Evet. <laughs> Onlar bittiğinde oyun bitiyor.
<laughs>
<laughs> Böyle bir şey tasarladım kendime. Buradan atlıyorum ben gene. Hadi bakalım.
Öldün mü?
Işığı alayım.
Ben canım biraz yükselsin.
Yok ölmedim.
Canın yükselsin öyle atla bir daha.
Tamam hesaplayacağım yine bak. Bir dakika. Şuradan şöyle indim. Buradan böyle indim. Bak sıfır matematik hatası. Halledeceğim şimdi. Canım yükselmiyor çünkü açım. <laughs> Beyefendi açım ben.
<laughs> Susar mısın? Videoyu yayınlayamayacağım. Tamam bak şimdi ne yapalım biliyor musun? Ben senin yanına geleyim yavaşça. Ya da aa tam senin o düşme yerine.
Dur dur.
Bir dakika abicim ya. Bir gidin başımdan ya.
Attığım her şey yere düşüyor. Dur halledeceğim ben. Sen rahat ol.
Dur. Tamam bekle.
Büyük bir büyük bir emek sarf ediyorum. Başaracağım.
Bekle. Dur dur.
Yumruklarımla kazıyorum abi.
Hayır hayır. Oh bak ben seni iki blok daha kurtardım gördün mü? Al eşyalarını.
Açım.
Yemek attım.
Evet, ilk aşamayı geçtik. Aşağı indik.
<laughs>
Aa torçlarım buradaymış lan. İki torç alacağım elime. Alabilir miyim?
Buradan da aşağıya.
Emin misin?
Demir buldum.
Atlıyorum aşağı.
Ay buraya dur. Sakın.
Niye?
Dur.
Atlayacağım.
Dur hayır dur.
Atlayacağım.
Dur dur.
Karpuz attım önce aşağı. Bir tane. Atıyorum.
Dur dur.
Atladım. Üç kalbim var.
Nereye? He ben buraya atlayacağım sandım bir daha.
Ah. Ah.
Kaç tane var?
Dört. Tamam. Pardon. Pardon. Pardon.
Yok ben bu çocuğu öldüreceğim.
Karpuz yerken torç koyuyorum. Normal mi?
Zehirlendim değil.
Tamam. Niye zehirlendin? Ne yedin abi?
Et, etli ekmek diyordum. <laughs> Zombi eti.
Afiyet olsun.
Ya şu torçları koyma artık koyma.
İstemsizce koyuyorum. Karpuz yerken torç koyuyorum. Böyle bir tikim var. Portakal mı?
Ne olduğunu yeni yeni öğrenmek üzere.
Şeftali var mı?
Ama yapacağız.
Böyle kazıyorum.
Nasıl?
Kazıyorum.
Kazma kazma.
Kassana bir verecek mi? Vermez kanka, dur. <clears throat> Bak. Ay anasını, ne yaptım ben?
<laughs>
Ya yeter artık, yeter.
Pardon pardon. Lan
Ee, odunun var mı yanında?
bakıyorum. Yok.
Çok güzel. Ne yapacağız? Şu an üç
Gerek var mı oduna? Bu ne?
odun büyütüyorum.
Ne yapıyorsun?
Odun büyütüyorum. Dur bir.
Ağaç olmasın o?
Bizim odunumuz yok.
Buna vurayım mı?
Vur belki büyür.
Büyümedi.
<laughs>
Bizim ne almamız lazım?
Hiçbir şey. Böylece devam.
Kırmızı taş var.
Kızıltaş onun adı.
Bulamıyorum seni.
Ben de kendimi kaybettim. Şu an nereye gittim bilmiyorum.
Neredeyim ben? Burada pembe bir şey var.
Neredesin?
Burada.
<laughs> Burada.
<laughs> Bu ne?
<laughs> Bu da öldü. Ay Celal pat patlayacak.
Bir şey olmaz. Bir şeyin var mı?
Ay ay ölüyorum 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 ölüyorum.
Koruyorum seni, dur. Sakin. Koruyorum ben seni. Panik yapma.
Ay. O değil, bizim kazmalar bitince madenden nasıl çıkacağız?
<laughs> Sıfır plan abi. Sen demedin mi maden ineceğiz diye?
Evet ama ben dedim sana hazırlıksız gidiyoruz diye.
Ne gerek var hazırlığa?
Tamam.
Çok korudum seni. Azıcık da sen beni koru. Karpuzun var mı? Yoksa spor çiçeğini yiyeceğim.
Ben
Ben de öldüm.
ben ya ne vuruyor bana? <clears throat> Evet.
Öldün mü?
Öldüm.
He?
Öldüm.
Ha. <laughs> İkimiz de öldüğümüze göre odun kesebiliriz o zaman, değil mi?
Evet. Tayfun ne yapacağız lan? Öldük madende.
Elimde bir torç bir de yirmi iki karpuz kaldı.
Bende o da yok. Ama bize birinin yardım...
Göklerden gelen bir söz vardır, bilir misiniz? Anime çizgi filmdir. Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Recep Baltaş.
Aklıma bir isim geliyor ama yukarıdan indi böyle falan.
Tabii şöyle bakın.
Ha, Süpermen.
Ben Robin Hood, e, evi yağlama, yağlamalaya geldim.
Eli
Yağmalamala.
Ya yağlamaya geldi kardeşim, ben
yağlamaya geldim abi.
<laughs> Yağlamaya geldim.
kapılar gıcır gıcır olunca. <laughs>
<laughs> Abi eve sıvı atmaya geldim abi.
Sıvacıyım abi.
Evet.
Bu.
Arkadaşlar bu arada chatte gözüküyor olabilir Creative Survival, fakat sadece Emre T P atmak için yanımıza geldi, bilginiz olsun.
Tabii efendim. Şimdi
Ya geldin
Çünkü çok uzak.
abi bunu çok fakir, çok fakirsiniz.
kurtar bizi hadi.
O yüzden
Kurtar bizi abi.
Ha.
Kurtardı abi bizi. <laughs> Kurtulduk.
Kurtulduk.
Karpuzu ısıtabiliyoruz mu?
Bak birinci videoda da sordun onu.
Islatabilirsin.
Olmuyor olmuyor.
Bir şey soracağım.
Ya ben bu oyunu oynamıyorum ya.
Dur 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 dur. Evin e, dekorunu kim yaptı?
Ben.
Öncelikle tamam, güzel.
Tayfun.
Bir sorun var efendim.
Evet.
Çok güzel ortalamışsınız. Nasıl yaptınız bunu?
Yok, ortalamayla alakalı değil.
Neyle alakalı?
Aa, şimdi şu.
<laughs> Alakası yok. <laughs>
Ben kıbleye çevirdim şeyi, kapıyı.
E,
O yüzden.
hı, tabii tabii. Tabii. Lan! Vurma, onu vurma.
Oğlum torç almadı, bizden değil o.
Oğlum boğuluyor hayvan.
Bekle.
Dur kurtaracağım onu.
Ben de... Hayır, hayır, hayır. Dur, bir tane daha çık.
Oğlum boğulmaktan kurtaracaktım. Öldüreceğim işte direkt.
Dur dur.
Ah bir dakika hayır.
Bir tane, bir tane daha çıkaracağım.
Ah tam artık en yakın arkadaşımız.
Aha tamam. Tamam.
Karpuz yemiyor mu bu? Oğlum üşümesin, şunu fırına atsana.
Susamış herhalde. Direkt göle gitti.
Arkadaşlar bu fırının cehennem modu var, biliyor muydunuz?
Bak şu ikisi fırını daha hızlı ısıtıyor biliyor musun şunlar?
Al al al, verdim verdim verdim, yerde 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 bir daha.
Nerede nerede? Hah tamam, bendeymiş. Şimdi üzerinizde çiğ et var mı arkadaşlar? Ya da çesin...
Çiğ karpuz var.
Salaksın ki Tayfun ya.
Al işte.
Al oğlum işte.
O zaman size bir ziyafet çektirelim he.
Hadi gidelim artık.
Bak chest'inizi doldurdum. Bu size bir gün yeter anca.
Test boş hani nerede?
Adam Hopper gibi kardeşim maşallah.
Dolu oğlum.
Bunlar çiğ abi. Yemem ben.
Adam çiğ karpuzu yiyor ama. Şimdi madem yapıyoruz.
Ee, sen atla aşağı, güven bana. <laughs>
Bir dakika, düşüş düşerken ben önümü görmek istiyorum. Bekle.
Buradayım. Ben tutacağım seni, atla. Atla.
Tut.
Tuttum. Sen gel.
Sıra bende mi?
Ben de sen de evet.
Gel.
Ee, bir dakika. Hepimizin unuttuğu bir şeyi alıp geliyorum.
Odun.
Neyi? Oğlum oduna gerek yok.
Ee, evinizi yağmalayacağım.
Demin <laughs> test ettik.
Bir tane odun alacağım, bir tane. Alıp.
<laughs> Bir kalbim kaldı.
<laughs> Ciddisin.
Beni de tutun. Beni beni de tutun.
Heyecan yaptım, atladım.
Gel gel. Tutacağız gel.
Burada zombi var. Bize bakıyor.
Hani.
Bak.
Oh. Su!
Ne kür kürek lan.
<laughs>
Abi karpuzumu bana geri verin. Başka bir şey istemiyorum. Ben buradan atlasam bir şey olmaz diye düşünüyorum.
Canım dolmadı. Ata!
Ananı.
İyi misin abi?
Yeter yeter yeter.
<laughs>
Torç var ha. Torçları takip ediyorum abi.
Ya ben inemiyorum ama benim canım yok.
Aa!
<laughs> Pardon. Öldün mü?
Ölür müyüm?
Yok kanka yaşıyorum ya. Bana T P olabilirsiniz.
<chuckles>
Tamam, bana T P olabilirsiniz.
Bak.
Ata bize gelir misin artık?
To- torpak sende mi torpak var?
Dur bekle geleceğim.
Evet ben de.
Spawner buldum ben.
Sakince dikiniz efendim. <laughs> E niye, e niye büyümüyor?
İşe yaramadı. E niye büyümüyor bu?
Evet şimdi üzerimizdeki... Bak. Hemen ee, ağaç büyütme dansı yap. Başla.
Ya ben de göreyim orayı ya.
Dur olmadı olmadı, kemik ver kemik ver.
Kemik yok ki.
Nasıl yok?
Karpuz var.
No.
Yemiyor. Ok, ok almam lazım.
Merhabalar.
Şu üstündeki oku versene bana. Sana saplanan.
Yay!
Yey, artık odunumuz var.
Oy. Yapıyorum dansı.
Yap.
Hop.
Helal.
Tamam artık dans etme.
Ay oğlum o adam attı sandım vallahi var ya yerim ha.
Şşş.
Emre şurada yer var bir tane, gel oraya gidelim.
Ölüyorum ben.
Tepeye çıkmamız lazım.
Yardım edin.
Bu seni sakinleş.
Lahmacun var mı? Lahmacun var mı?
Sakinleştirmeye yeter mi?
Lahmacun. Öleceğim.
Lahmacun, lahmacun. Can, canın dolunca söylesene.
Tamam. Doldu.
Ben de
<laughs>
aşağı düştü. Küfür etme dedik sana. Sana küfür etme. Bir şey diyeceğim. Üzerinde çiğ yemeği olan var mı? Çiğ
Tayfun'da,
Bende var.
yemek.
Tayfun'da, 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 Tayfun'da.
Fırın, fırına gönderir misin kardeşim?
Gönderiyorum.
Tak.
Şimdiki görevimiz ne abi?
Tehlike. Oha meyvelere bak.
Ben burayı buldum.
Amanin. Tayfun'u beklememiz gerekiyor.
Umurumda değil.
Şu an portakal topluyorum. Altın buldum abi.
Geldim yardıma. Sol üstte şey var.
Arkanda.
Elips, elik. Ne?
Oh.
Altın buldum.
Öleceğim öleceğim.
Burada şey var.
Ha biliyorum.
Şurada şey var.
Onu onu gördüm zaten. Ona bakarken şey oldu.
Ata.
Ha.
Al.
Ye, oğlum yeme onu, onu yeme, öyle yeme.
Goblin miyim oğlum ben bana göre?
At yemek verin.
Niye?
Yemek verin öyle.
Zehirlendim.
Oğlum buradaki diamond'ı görmeyen kim?
Shine bright a diamond.
Ya sus artık yapacağım.
Çabuk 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 çabuk. Fotoğraf. Tayfun.
Fotoğraf, fotoğraf. Ah! Burada hatırlıyor musunuz?
Aa!
Ha, elmas çek, çekil.
Fotoğraf çekmek için şey yaptığım zaman burada da bir tane buldum.
Ah! Ne oluyor?
Çek çek fotoğraf çek.
Patlama.
Portakal atıcı gidiyorlar. Portakal atıcı.
Ne?
Oğlum patladı, burada da diamond çıktı Emre, ne oluyor? Aşağıya bak.
Oha gördüm. <laughs> Devam abi. Ben şöyle Diamond'a bakacağım.
Tayfun bak. Çektim.
Axolot bulun bana.
Var burada pembe.
Ne yapacaksın?
İyileştiriyor oğlum.
Bura nereye gidiyor? Bura nereye gidiyor?
Hukuki süreçte yanına.
<laughs> Atlıyor.
Torç şeyi lazım bana.
Ay!
Aa!
Ananı arkada.
Şey lan. Sü! Dayı bunlar benim itemler de. Dur bir dakika vurma. Ağzına vururum, vurma bana. Ölüyorum ölüyorum. Gözümden vurulmuşum abi.
Ok yok.
İşte gözlük koruması.
Aa.
Teşekkür ederim.
Al. <laughs> Yayı kırıldı.
Demir verebilirim et karşılığında.
Ve vere boşluk bilirsiniz.
Bu kadar halledebiliyorum. Geri kalan sizde. Ya portakallarım yanıyor. Böylece biraz garip oldu ama.
Evet.
Arkadaşlar bir buçuk kalbim var ve önümde iskelet bana sıkıyor. Helal lan.
Bir kalbim var.
Karpuz var mı?
İçinizden geçerim.
Ölüyorum canım az. Mantar yesem.
Nasıl bir lag'tır abi? Yemek yemiyorum. Boyum yetmiyor ki. Koyulmuyormuş çünkü. Evet abi, seriden kapanış.
Karşıma geçin. Karşıma geçin. Çabuk karşıma geçin. Video kapatacağım. Karşıma geçin. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik.
Ah!
Görüşürüz.